Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah emma ba'd. Hel li cevazil meshi şartun? Meslere meshetmenin caiz olması için bir şart var mıdır? Naam yüşteratu li cevazil meshi alel huffeyni en yelbesehuma ala taharatin tâmmetin. Evet, mesler üzerine meshetmenin caiz olması için onları tam bir abdestli olarak giymesi şart koşulur. Hel lil meshi tevkitun? Meslere mes için bir vakit belirlenmesi var mıdır? İzâ lebisel huffeyni ala taharatin thumme ahdese caze lehu en yemsaha aleyhima yevmen ve leyleten in kâne mukimen ve thâlâthete eyyamin in kâne müsafiren. Mesleri abdestli olarak giydiği, sonra abdestini bozduğu zaman ona eğer mukim ise bir gün bir gece ve eğer misafir ise 3 gün meslerin üzerine meshetmesi caiz olur. فَكُلَّمَا تَوَضَّأَ فِي هَذِهِ الْمُدَّةِ جَازَ لَهُ الْمَسْحُ عَلَى الْخُفَّيْنِ فِي السَّفَرِ وَالْحَضَرِ أي عِنْدَ الْإِقَامَةِ فِي بَلَدٍ مُدَّةَ الْإِقَامَةِ الَّتِي تَجْعَلُهُ مُقِيمًا. Bu müddet içerisinde her abdest aldığı zaman ona sefer halinde ve hazar halinde, yani bir beldede kendisini mukim yapan ikamet müddeti içerisinde ikameti esnasında meslerinin üzerine meshetmesi caiz olur. Meta yebde'u ihtisabul yevmi vel leyleti lil mukimi vel eyyâmi selâseti lil misafiri ma'al leyâli. Mukim için bir gün ve bir gecenin ve misafir için geceleri ile beraber 3 günün hesap edilmesi ne zaman başlar?
Yu'teberu ibtidâ'u kullin minel müddeteyni min evveli hadesin ba'de lübsihime ale tahareti. İki müddetten her birinin başlaması abdestli olduğu halde onları giymesinden sonra ilk abdest bozmadan itibaren geçerli olur. Mesela tevadda'a ba'de zevali vudu'en kamilen ve lebisel huffeyni ala taharatin ve ahdese indel gurubi fe innehu yecuzu lehu en yemsaha aleyhima ila vaktil gurubi minel yevmil ati izâ kâne mukimen. Mesela zevalden sonra abdest alsa, mesela zevalden sonra tam bir abdest alsa ve abdestli olduğu halde meslerini giyse ve güneşin batma esnasında abdestini bozsa, o ona, buna mana vermeyelim, ona mukim olduğu zaman ertesi günden güneşin batma vaktine kadar onlara, yani meslerin üzerine meshetmesi caiz olur. Ve gis ala hâze meshal misafiri. Misafirin meshini de buna kıyas et. Vel hakikatu el yevmu vel leyletu testev'ibu hamse salavatin kamilatin kema huve ma'lumun. Gerçek şu ki gün ve gece bilindiği gibi 5 tam namazı içine alır. Testev'ibu el eyyâmu thelâthetu 15 salaten. 3 gün ise 15 namazı içine alır. Fetuhsebul eyyâmu bi'adedi salavati elleti yecuzu lehu'l meshu fiha i'tibaran min evveli vudu'in yemsahu fihi ba'de lübsil huffeyni. Dolayısıyla günler mesleri giydikten sonra içerisinde meshedeceği ilk abdestten itibaren kendisinde meshin ona caiz olacağı namazların sayısı ile hesap edilir.